Kapitalist sistem insanlığın her yönüyle başına bela olmuş bir sistemdir. Sosyalizm ise onun alternatifidir ve o gelmeksizin asla insanlığın kurtulacağına inanmıyoruz. Doğal haliyle yerel yönetimlerde yüzlerce belediye alsak bile, yine bunun dışında çok farklı boyutlarda örgütlenmeler yaratsak bile, genel olarak iktidarın sosyalist bir perspektifle işçi ve emekçilerin eline geçmemesi halinde insanlığın dünya üzerinde hiçbir şekilde kurtulamayacağına inanıyoruz ve tüm çalışmalarımızı da bu çerçeveyle sürdürüyoruz.
Halk iradesine dönük iktidar saldırılarına karşı direnmenin yolu adaylıklara ambargo koymak değil, halkın adayları bir kez seçildikten sonra onların arkasında durmak, onların arkasında örgütlü bir şekilde durmak. İşin bir tarafı bu. Biz arkasında durabileceğimiz meşru, halka dayanan, sosyalist değerlere dayanan, çalıp çırpmaya falan değil ya da milliyetçiliğe değil ya da aşiretçiliğe değil ya da mezhepçiliğe değil, halkı ve işçi sınıfını kucaklayan bir anlayışa dönük saldırılara Türkiye'nin her yerinde kafa tutmak, buna dur demek için elimizden geleni yaparız. Kapitalizme karşı mısın? Bu düzene karşı mısın? Birinci noktamız budur. Bizi birleştiren, biraz önce açtığım halk iradesi ve örgütlü irade dışındaki siyasi temellerden birincisi budur. İkincisi emperyalizm. Dünyada devletlerin, büyük uluslararası sermaye gruplarının halkları savaş alanlarına sürerek boğazlaşmaları, rekabet etmeleri, çalmaları, çırpmaları, işgal etmeleri, petrol kuyularına çökmeleri, yıkılmış ülkeleri yeniden yapıyoruz diye büyük ihalelerle kendi inşaatçılarını zenginleştirmeleri, bunlar hepsi emperyalizmin, emperyalist sistemin bir ifadesidir. Emperyalizmle dost olunmaz. Emperyalizmden sonuç beklenmez. İkinci nokta budur. Türkiye halkına karşı, Türkiye halklarına karşı bizlerin bu seçimlerde her alanda ve Dersim'de de temsil etmemiz gereken ikinci esas budur. Seçimlerde alınan tavır, ortaya çıkarılan sonuç ve bazı yerlerin kopartılması, yani sermaye düzeninin kendi temel aktörleri, kendi birinci uşaklarıyla yönetmesinden alınması. Dersim'i artık bir patron yönetmeyecek. Dersim'i artık halkın örgütlü temsilcisi bir komünist yönetecek. Ovacık'ı böyle, sosyalistler yönetecek. Mazgirt'i, Hozat'ı, Pülümür'ü. Bu işte bu kritiktir, bu önemlidir. Burada basitçe arkadaşımız yine ifade etti. Halka hizmet çerçevesinde, parantezine sığdırılamayacak bir şey var. İkinci noktada Çok zor bir dönemdeyiz. Dünyada, ülkede, bölgede gerçekten insanlık dışı saldırıları yaşıyor. Ama bu zor dönem aynı zamanda her şeyin çatırdadığı, düzenin karşımıza karikatürler, yozluk ve hiçbir vaadi olamayan ahmaklıklar çıkardığı bir dönemde bu seçimlere giriyoruz. Biz bu seçimlerden paranın saltanatına karşı kendi bayrağımızı çıkarmak, yükseltmek istiyoruz.
Bundan 5 yıl önce 30 Mart 2014 seçimlerinde seçim sonuçları, sandık sonuçları açıklanırken Türkiye'de o akşam ve sonrasında elbette ki iki şey konuşuldu. Hatırlayın, sadece iki gündeme kilitlendi Türkiye. Birincisi AKP'nin sandık sonuçları, ikincisi ise Dersim'de, Ovacık'ta adıyla, sanıyla komünist olarak belediye seçimlerine katılan ve belediye seçimlerini kazanan komünist aday.
Biz yerel yönetim deyince 1848'de ayaklanan Fransız işçilerini biliriz. İşçi ayaklanmalarının ürünüdür sözün yerel yönetim, yerinden yönetim, konsey dediğiniz şey. Evet, biz bu anlayışla, bu devrimcilikle yola çıktık.
Yerel yönetimlerle dünyayı değiştirmek, yerel yönetimlerle devrim yapmak gerçekten de mümkün değil. Ama bu devrimcilerin seçimleri bırakması anlamına gelmiyor. Yerel yönetimleri terk etmesi anlamına gelmiyor.
Komünistlik ülkenin uzun vadeli çıkarını düşünmek demek. Yani bundan 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl sonrasını da düşünmek demek. Bakın Türkiye hızla betonlaştı çünkü AKP hem kendi çevresini zengin etti hem de bir kısım halkı ranta alıştırdı.
Birlikte devrimci, halkçı yönetimler şiarımızla yeniden ve yeniden yeni yaşamı örmek için bir aradayız. Devrimci, halkçı, yerinden ve yerinden halkın söz sahibi olduğu bir yerel yönetim anlayışıyla bu noktada bu mücadeleyi sahipleniyor ve örgütleniyoruz.
Evet, hep birlikte Ovacık'ta hayat bulan hayatıyla, Pülümür'de bir gül daha ekleyerek devam etmek istediğimiz, Hozat'ta da yılmadan çalışıp Mazgirt'te deryaya dönüştürerek Munzur Nehri'ne katmak istediğimiz bu yerel yönetimleri sizlerle birlikte hep birlikte yarına taşımak istiyoruz.
Kadınlarımız adına, gençlerimiz adına, çocuklarımız adına, geleceğimiz adına bu yola çıktım. Yaşama bir kadın, bir anne eliyle dokunup birlikte yönetmeye çağırıyorum. Ve hepinizi tekrar yoldaşça duygularla kucaklıyorum. Teşekkür ediyorum.
2017'den beri tutsak düşen Hayati yoldaşımızın göndermiş olduğu ve ayrıca Ovacık Belediye Başkanı adayımız Hayati Güngören adına gönderilen mektubu okumak için Sayın Murat Kuru sahneye davet ediyorum.
Sosyalizm toprakta değil sadece, atölyede, emeğimizin terinde, evdedir, masadadır, aile hayatımızda ve günümüzdedir diyen Mayakovski'nin uyarısını unutmadan, coğrafyamızda günümüze değin gelen devrimcilerin mirasını unutmadan, dayanışmanın etkin ve yaratıcılığı ile yereli beraber üret, beraber tüket, beraber yönet ve bunu bütün dünyaya ilan et. Başarı dileklerimle. Hayati Güngören, Ovacık Belediye Başkanı adayı.
Dersimli olmayan ama bir Dersim sevdalısı olarak 30 yıllık müzik hayatımda yaptığım bestelerin, türkülerin, marşların ilham kaynağı olan bu kadim topraklarda olmaktan ve sizlerle birlikte olmaktan onur duyuyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Bugün sizden öğreneceğiz. Bugün Dersim halkının, Dersim'in kadınlarından, kızlarından, gençlerinde ve Dersim'in insanı kamillerinden öğreneceğiz. Hiç kaygılarınız olmasın. Biz öğrenmeye devam edeceğiz. Öğrendiklerimizi de halkımızla paylaşmayı görev olarak sayacağız. Bir derdimiz olmalıdır Dersim'i yaratmak için. Bir derdimiz olmalıdır bin Dersim'i yaratmak için. Bir derdimiz olmalıdır bu ülkenin yoksullarına dair söz söylemek için. Bir derdimiz olmalıdır sosyalizme hizmet etmek için, bir mücadele ruhunu geliştirmek için bir derdimiz olmalıdır. Hepinize yeni bir dünyada daha adaletli, daha ileri, daha aydınlık günleri örgütleneceği bir dünyada buluşmak adına hepinizi selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.